Şimdi e, Kocacık köyündeki Atatürk'ün babası olan Ali Rıza Bey'in büyüdüğü eve geldik. Ama pazar günleri saat birde açıldığı için şu an içeri giremiyoruz. Ama yine de en azından oraları görmek istediğimiz için
Giremiyoruz diye bir şey yok. Giremiyoruz diye bir şey yok bizim için, biliyorsunuz.
babam da kenarından.
Buraya kadar gelmişim. Ee, Makedonya'nın göbeğinde, Mavrova'nın kıyısında, Debre'nin yakınlarında e, Novak köyünü bulmuşum. Novak köyünün en yüksek yerlerine çıkmışım. E şimdi Atatürk'ün evini görmeden geri mi gideceğim yani? Pazar günü tatil diye. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. O yüzden birazcık kuralları esnetmek zorundayım. Haydi bakalım. Evet, ver bakalım, orası yüksek. Atladık duvardan, geçtik öteki tarafa. Şimdi tabii ki evin yakınlarına gidip birazcık görüntü almaya çalışacağım. Ee, evin içine girip giremeyeceğimiz e, belli değil ama en azından yakınına kadar gitmiş olacağım. Saat bire kadar bekleme şansım yok. Çünkü daha iki saat var ve bu güneşin alnında iki saat burada hiçbir gölgenin olmadığı bir yerde bekleyemeyiz. O yüzden e, ben gidip birazcık görüntü alıp fotoğraf çekip geleceğim. Evet Bilge, sen de benim arkamdan gelirsen beraber gideriz.
Götür yâre ver.
Atatürk'ümüzün ata topraklarına geldik. Evet, hadi bakalım Bilge. Ya iç suyunu. Yoksa bu bizi patlatacak. Eldeki bütün kaynakları tükettik.
Selanik
Neyse. Şimdi kayıt devam etti çok şükür. Evet. Atatürk'ün atalarının hatırasına, babası Ali Rıza Efendi'nin hatırasına yapılan konutun önündeyiz. TİKA'nın katkılarıyla yapılmış güzel bir çalışma. Ama keşke pazar günleri bizim gibi yolcuları da düşünüp burayı kapalı tutmasalar. Ama önemli değil, yine de güzel işleri takdir etmek lazım.
Evet. İki tane Türk mimarisine uygun konut burada imar edilmiş. Sanki yeniden yapılmış gibi. Bilmiyorum gerçekten burada böyle bir konut vardı da ya da konutun yeri burasıydı da sonradan mı e, yerine bu yapıldı? Ama bence güzel iş. Aşağısı Kocacık Köyü. Kocacık Köyü'ne yine geldiğimiz yoldan dönerek e, ulaşacağım. Oradaki kahvede yeniden bir oturup soluklanırız. Birazcık sohbet ederiz. Kocacık Köyü'nün efsanevi kayalığı da burası. Hemen sağ tarafta gördüğünüz o sivri kayalık. Hemen Atatürk evinin, Atatürk'ün atalarının hatırasına yapılan evin alt tarafında kalıyor. Anıt konutları, anıt evleri güzel yapmışlar. Ama şuraya bir gölgelik yapmayı kimse düşünmemiş. Buranın en büyük sıkıntısı gelen vatandaşların bir ağaç gölgesi ya da bir kapalı alan e, şeklinde düzenlenen bir şeyle bir gölgelik bulamaması. Ne bileyim, ahşaptan böyle bir gölgelik yapılabilirdi şurada oturmak için. Birazcık insanların soluk alması için bu şey yapılabilirdi. Bir şekilde tırmanarak girdiğimiz yerden düz ayak yürüyerek çıkmış olduk. Bu iyi oldu. Bilge! Bilge! Neredesin?
He? Hangi gölgedesin? Arkadaş kapının arkasında mı kaldın? E niye geçmedin? He? Niye geçmedin? Duvarı takip et. Çıkış yolunu bulacaksın. Demin söyleniyordum ya arkadaşlar. Şimdi o söylendiğim konunun ispatını yapacağım size. Bakın şu anda termometre elli buçuk dereceyi gösteriyor. Böyle bir sıcaklıkta biz Atatürk evinin dışında zaten içeri giremedik. Başımızı sokacak bir gölge yer bile bulamadık. Yani bakın şu etrafta bir tane gölge yer düşünülmemiş. Yani bu kadar güzel her şeyi düşündünüz de kardeşim. Bunu niye düşünmediniz? Bunun hadi yazın bu sıcaklık, e, kışında yağmuru var, çamuru var, bilmem nesi var, karı var. Ya bu nedir? Ee, inşallah yetkililer buna da bir çözüm bulurlar. Şuraya bir adam gibi artık sundurma mı, garaj mı, artık üstü kapalı her ne düşünüyorlarsa düşünmeleri lazım. Kocacık köyündeyiz. Geldik şimdi kahveye geçiyoruz.
Şimdi mesela bu köyde
Şimdi sizin bu köyde kaç kişi var? Kaç insan yaşıyor? Kaç hane var?
toplam hanedir seksen hane ama otuz kırk hane en çok diyeyim buradadır.
Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut.
Bu manzarayı göstermeden devam edemezdim. Muhteşem bir kayalık.
Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyut. Gel yanıma gir canıma ayletme beni. Yedi da sene mahpista yatsam saracağım seni. Yedi Da sene mahpista yatsam saracağım seni.
Hemen hemen her köyde Türk bayrağı dalgalanıyor burada. Çok güzel görüntüler var. Ee, şaşırtıcı, harika görüntüler. Evet. Burada dalgalanmaya devam etmeli. Umarım buralarda insanlar yaşamaya devam ederler.
Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyu.
Bayrağımız bizi selamladıktan sonra Mavrova'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Burası da bir Türk köyü.
Al beni bre sar more sümbül yanında uyu. Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbül yanında uyu. Al beni bre sar more sümbül yanında uyu. Gel yanıma gir canıma ayletme beni. Yedi da sene mahpista yatsam saracağım seni. Yedi da sene mahpista yatsam saracağım seni. Mavrova'dan çıktın sümbül, üç gün eğlendin. Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Gel yanıma gir canıma ayletme beni. Yedi da sene mahpista yatsam saracağım Seni. Yedi da sene mapista yatsam saracağım seni.
Selamünaleyküm. Gostivar'a nereden gideceğiz? Eyvallah. Tamam. Hayırlı günler. Eyvallah. Allah razı olsun. İzmir, İzmir. Novak'a gittiydim, oradan geliyorum. Hadi hayırlı günler. Burası da yolun ağzıymış ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Hadi hoş geldin. Ben
Hoş bulduk Cem.
Mavrova'ya devam ediyoruz. Oradan Gostivar'ı bulacağız.
Kamane vitere naromana kamaine videre kaigatanero katore katero kaimare vere Are maroro mandi moyadare borende borende se te akarisino tero do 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 di deleme Kenakarissino poquero do do ya di deleme Enna so ya ya ra su da lime enna so ya ya ra su da lime Nakenendo nakere naro mangala bendo laki haimanda pare vare gare parirata mena mindala gire Leto ya di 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 da la ta da so da da la ta a di di da la ta da so mangesagi maindarandila unda ya tore de Leto ya di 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 da la ta da so da da la ta a di di da la ta da so mangesagi maindarandila unda lia to de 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 le de le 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 le.
Opa!